Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Resul Sündük. Afyonkarahisar Girişimci İş Adamları Derneği olarak iki bin on dört yılından beridir Afyonkarahisar'da faaliyet gösteriyoruz. Kurucu başkan olarak başladık ve sürece şu anda da devam ediyoruz.
İstihdamla ilgili devletin desteği var. Bu destek nedir? Bize bahsedebilir misiniz?
Evet, aslında istihdamla ilgili İşkur'un e, maaş destekleri, işte KOSGEB'in yine maaş destekleri, bunun haricinde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun da e, sigorta ile ilgili farklı destekleri var ama bunların yanında bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkardığı bir proje var. Bu proje e, daha çok bizim çalışanları belgelendirmek amaçlı çıkan Ustalık Telafi Programı adı altında bir destek. Bu destek kapsamında asıl amaç aslında personellerin belgelenmesi. Bu amaçla çıkan bir destek ama bizim personeller belgelenirken bizim kendi firma bünyemizde çalışırken de belgelenebildiği için firma bünyemizde çalışan arkadaşlarımız pazarlama yapıyorsa, satış yapıyorsa, muhasebe departmanında çalışıyorsa e, bu konuda bir staj programı gibi programa tabi tutulup ustalık telafi programı kapsamında en az yirmi yedi haftalık, e, bu yirmi yedi hafta tek aylara denk gelirse işte birinci, üçüncü, beşinci, yedinci aylara denk gelirse de artı bir ay olmak kaydıyla yani yedi aylık bir maaş desteğiyle de ödüllendiriliyor. yedi ay boyunca işletme bünyemizde çalışan arkadaşlarımız hem bir program kapsamında e, muhasebe öğrenirken, satış öğrenirken veya inşaat öğrenirken aslında bizim usta öğreticimizin e, verebileceği eğitimle ilgili bilgilenmiş olurken e, bir taraftan da altı ay sonrasında yine e, arkadaşlarımız hem belge sahibi olur hem de işletmelerimiz bu konuda e, aylık bir maaş desteği alabilir. Bu maaş desteği de bugün asgari ücret beş bin beş yüz olduğu için beş bin beş yüzün yarısı olan iki bin yedi yüz elli T L aylık, bu da altı ay boyunca on altı bin beş yüz lira bir maaş desteği alabileceği anlamına geliyor. Ee, tabii yıl değişir de maaşımız, asgari ücretimiz yedi bine çıkarsa bunun yarısı olan üç bin beş yüz liradan çarpı altı ay boyunca destek alabilir duruma gelecek. Ee, bu destek bizim işverenlerimiz için bakıldığında, e, aylık işte iki bin yedi yüz elli lira bir maaş desteği işverenimizin büyük oranda yükünü hafifletirken, e, çalışanımızı da altı ay sonra bir belgeye kavuşturup çalıştığı yerde bir lise okumadan, bir üniversite veya bir, e, yüksek lisans yapmadan yine çalıştığı yerde herhangi bir konuyu öğrendiğini belgelendirebilir. Belgelenirken de üzerine para alabileceği, e, bir ortam doğmuş olur. Yani işverenimiz parayla ödüllendirilir, çalışanımız da belgeyle ödüllendirilmiş olur. E, bu ustalık telafi programı, e, özellikle Afyonkarahisar'da çok az duyulduğunu düşünüyorum. Çünkü başvuruların bakıldığı zaman az geldiğini düşünüyoruz. E, yani ilgili kurumlardaki sayılara, istatistiklere baktığımız zaman, e, Afyon'daki çalışan sayısına oranla başvuruların az olduğunu düşünüyoruz. Sizler aracılığıyla inşallah bunu da duyurmuş olalım. E, işverenlerimizin her birisi, bu bakkal da olsa, manav da olsa, giyimci de olsa, tekstilci de olsa, muhasebeci de olsa aslında bu destek kapsamında kendi personellerini belgelendirebilir. Aynı zamanda işveren olarak aylık iki bin yedi yüz elli çarpı kişi başı, e, bir destekle ödüllendirilebilir. Bu desteği alabilirler.
Hocam. E, aslında biraz bahsettiniz ama bu destekten kimler yararlanabilir? Net bir şekilde söyleyebilir misiniz?
E, bu destekten şu anda aslında otuz üç meslek dalında ve bu, e, mesleklerin de altındaki dalları sayacak olursak, örneğin gastronominin altında aşçı, kantinci gibi farklı meslek dalları da ekleniyor. E, bu şekilde sayarsak yüz seksen üç, e, farklı dalda kişiler belgelenebilir. Örnek veriyorum, işte burası, e, sonuçta bir gazete, e, görevi üstlenmiş durumda, internet medya işi yapıyor. E, bu internet medyada çalışan arkadaşlarımız, e, internet medyayı yaparken satışla ilgili de belgelenme programına tabi olabilir, belgelenebilir. Veya bu arkadaşlarımız altı ayını bitirdikten sonra yepyeni bir program için, muhasebe bölümü için de yine belgelenmek üzere yola çıkabilir. Ee, yine buradaki arkadaşlarımız aşçılık programına dahil olabilir. altı ay bir program, diğer altı ay başka program, sonraki altı ay başka program. E, toplam bu protokol süresi beş yıl olduğu için beş yıl içerisinde, e, çok farklı konularda kişiler hem belgelenmiş olurken biz de bu süre içerisinde işveren olarak aslında, e, iki bin yedi yüz elli T L çarpı aylık olarak ödüllendirilmiş oluruz ki işveren olarak hem maaş yükümüz azalmış olur hem de çalışanlarımız farklı konularda bilgilenmiş ve belgelenmiş olurlar.
E, evet hocam. E, destek başvuru süresi ne zaman bitiyor? Bu konuda bilgilendirebilir misiniz?
E, bu destek başvurusu aslında iki bin yirmi bir yılının Kasım ayında bir çıktı. Yıl sonuna kadar denildi. İki aylık bir program gibi, e, uygulandı. Sonra baktılar ki aslında tüm Türkiye'de bu hiç duyulamadığı için, e, bu yılın başında yirmi bir Nisan iki bin yirmi ikide tekrar güncellendi ve beş yıllık bir protokole bağlandı. beş yıl, e, sürekli devam edecek bir program. Burada tek konu şu, e, elli çalışanın altındaki işverenler ve üstündeki işverenler diye aslında iki parçaya ayrıldı. elli çalışanın altındaki işverenler için otuz bir Aralık iki bin yirmi iki son tarih olarak belirlendi. E, yani bizim hani az önceki saydığımız giyimciler, bakkallar, manavlar, e, ayakkabıcılar faydalanabilir derken bunları aslında kastettiğimiz çalışan elinin altında olduğu için kastettiğimiz tarih otuz bir Aralık iki bin yirmi iki. Ancak daha büyük tekstil firmalara, işte oteller, e, veya işte mermer firmaları, elli çalışan üzerindeki, e, çalışan olan firmalar için böyle bir zaman kriteri yok. beş yıl boyunca programı devam ettirebilirler.
Peki aşamalar neler, ne yapmak gerekiyor başvuru yapabilmemiz için?
E, başvuru sırasında ihtiyaç olan aslında üç şey var. Bir, işveren, kar amacı güden bir işveren olacak. Çünkü belediye, esnaf odası, ticaret odası buna başvuru yapamıyor. Bu programdan faydalanamıyor. Ancak kar eden bir işveren, kar eden bir işverenin altında bir usta öğretici ve her usta öğreticinin altına elli kişilik bir, e, kursiyer kadrosu, yani stajyer kadrosu bağlanabilir. Böylece bir oteli baz aldığımız zaman yüz elli kişilik çalışanı varsa üç usta öğreticiyle bütün oteli aslında belgelendirebilir. Bütün otelin işte, e, bizim hani muhasebe departmanı veya işte mutfak departmanı veya işte o karşılama departmanlarının her birini ayrı ayrı belgelendirebilirken yüz elli kişi içinde bir maaş desteği alabilir. Yani örneğin bu otelde yüz elli kişiyken bir tekstilde de yüz kişi olduğunu düşünelim. yüz kişi için aylık iki bin yedi yüz elli T L'den aylık iki yüz yetmiş beş bin lira yüz kişi için bir para alır. Bunu da altı aylık program sonrasında bir milyon altı yüz elli bin lira bir destek almış olur. Bir işveren için de bir milyon altı yüz elli bin T L destek aslında iyi ve kıymetli bir destek.
E, Afyonkarahisar'a paranın gelmesi, işverenin cebine girmesi, işverenin cebine giren paranın sonra tabii ki kuaföre, giyimciye, pazara, aslında her yere yansıması anlamına geliyor. E, bizim de arzu ettiğimiz nokta bu aslında. Bütün Afyonkarahisar'ın bu destekten faydalanması üzere e, biz de elimizden gelen her türlü bilgiyi, dokümanı sağlamaya hazırız. Bunu tabii ki bizim haricimizde de kurumlara giderek öğrenebilirler. Biz sadece sizlerin aracılığıyla bir elçi gibi düşünelim. E, bizim bu bilgiler ışığında ustalık telafi programını Google'a yazarak e, bu konuda bilgi alabilecekleri gibi mesleki eğitim merkezine gidip bilgi alabilirler ya da bu konunun şu anda uygulayıcısı olan Mimar Sinan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne, organize sanayideki Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne giderek de bu konu hakkında bilgi alabilir, başvuru da yapabilirler. Üç şey gerekli: işveren, usta öğretici ve çalışan gerekli. İşveren zaten artık Afyonkarahisar'da Esnaf Odası'nın kayıtlı üye sayısına bakıldığı zaman yirmi üç bin küsür, Ticaret Odası'na bakıldığı zaman dört bin altı yüz civarında, totalde işte yirmi sekiz bine yakın işverenimiz var. Bunların her birinin zaten çalışanları var ama içlerinde mutlaka usta öğretici yoksa bile usta öğretici olabilecek durumda, işte mezuniyete uygun meslek lisesi mezunu ya da iki yıllık bir branş mezunu, bilgisayar, muhasebe, işletme, iktisat, maliye ve benzeri mezunu kişi çalışanları var. Bunları usta öğretici yapabilirler. Bu usta öğreticilerin altına da elli kişiye kadar kişi bağlayabilirler. üç beş çalışan olan firmada faydalanabilir. elli, yüz, üç yüz, beş yüz, bin çalışan olan firmalar da bu destekten faydalanabilir. Sadece acele edilmesi gereken tek konu elli çalışanın altındaki firmaların hızlı hareket etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu kategoriye uyan da Afyon'da yirmi üç yirmi dört bin firmamız var. Bu firmaların çok acele etmesi gerekiyor. Çok az bir vaktimiz kaldı. Mutlaka bu parayı alsınlar.
Peki hocam, sizin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani bu konuyla ilgili sizin nezdinizde onun çağrısını da yapayım. Dileyen herkes bize ücretsiz danışabilir. Biz bu konu için bir ücret talep etmeyeceğiz kimseden. Dileyen herkes yine devletin e, kamu kurumları olarak nitelendirdiğimiz kurumların işte özellikle mesleki eğitim merkezine ya da gidip de e, Mimar Sinan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne veya ilçelerde bulunan meslek, e, mesleki eğitim merkezlerine giderek bu konuda mutlaka bilgi almalarını, mutlaka bu desteğe başvuru yapmalarını arzu ediyoruz. Afyonkarahisar'a, Afyonkarahisar'a gelen her kuruş paranın e, dönüp dolaşıp bir şekilde bize fayda sağlayacağı bilincindeyiz. Ayakkabımıza, ayakkabıcımıza da, giyimcimize de, hatta e, kuaföre de, hatta bize de fayda sağlayacağı bilinciyle bütün herkesi bu desteğe başvuru yapmak üzere e, sizin nezdinize davet ediyoruz. Çok, Çok teşekkür ederiz bu fırsatı verdiğiniz için.